Yani kerpiçten evler içerisinde oturan kardeşlerimiz için değil. Benim e, Allah nasip edecek inşallah, göreceğiz hep beraber. yirmi yıl vadeye uzanan, vadesi yirmi yıl ödemeye uzanan efendim e, konut projelerimiz var. Vatandaşlık maaşıyla vatandaşlarımız bunları devletten alacak, devlete ödeyecek. Yanlış anlamayın. Ne olacak? yirmi yıl sonra da ev sahibi olacak. Anlaştık mı? Hayır. Ee, bir de öyle yerler var ki işte afet bölgeleri, bakıyorsun. Bir deprem, bir sel, bir musibet oluyor. Bunları da hiç bekletmeden, bir tek kuruş da almadan, evet gene vatandaş onu neyle yapıyor? Tezekle. Biz onun o tezek malzemesini daha modern şekle getireceğiz. Artı iskeletini metal yapacağız. Tamam mı? Arasını onda rahat ediyor. Canı onda rahat ediyor. Onun kokusu, onun havası, onun yernikliği. Ama metalden olduğu zaman da hiçbir şey olmaz ona. Anlaşıldı mı? Sağlam evler yapacağız. Altı şiddetinde değil, altmış şiddetinde de deprem olsa o benim yaptığım evler besmeleyle yapıldığı için yerinde kalacak. Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi, şimdi ben bir olaya şahidim. Ee, deprem oldu bizim bölgede. Kirişe atılan demir yerine bir tane şey, ne diyoruz ona? Ee, kereste.
Kalas.
Kalas, bir kalas. Demir yerine kalas atmışlar. Deprem oldu, gittik baktık. <laughs> Lan hiçbir şey olmamış eve. Dedim nasıl oldu bu? Dedi bu besmeleyle yapılmış bir evdir. <laughs>